Evet, Coğrafyanın Kodları kanalına hoş geldiniz. Bir önceki derste ne öğrenmiştik? Bir önceki derste metalik madenleri öğrenmiştik. Bugün ne öğreneceğiz hocam? Bugünkü konumuz metal dışı madenler. Metal dışı madenlerin nerede çıkarıldığına bakacağız. Metal dışı madenlerin nerelerde kullanıldığını öğrenip Türkiye'nin ekonomisine ne kadar bir katkı sağlıyormuş bunu inceleyeceğiz. Bu konuya geçmeden önce sen bir önceki videoyu izlemediysen hemen dönüp onu izliyorsun. Daha sonra bunu izleyip madenler konusunu bitirmiş oluyorsun. Evet, ne duruyoruz? Bor madeninden başlayalım o zaman. Hadi şimdi derse geçelim. Evet, bor madeni. Ülkemizde en bol bulunan maden. Dünya rezervinin yüzde yetmiş üçü bizim ülkemizdedir arkadaşlar. Bunun soru değeri vardır. Yani şöyle diyebilir. Dünya rezervinin yüzde yetmiş üçüne sahip olduğumuz maden aşağıdakilerden hangisidir? Çıkabilir. Notunu hemen al. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılına kadar özel sektör ve devletin elindeydi. İkisi de işletiyordu madenleri. Ama bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında yasa çıktı ve bor madenleri devredildi. Şu an özel sektör bor madenlerinin içerisinde yok. Devlet tarafından yapılıyor bütün çalışmalar. Neden? Çünkü bor stratejik bir madendir arkadaşlar. Geçmişte boru işlemeden yurt dışına satıyorduk ama günümüzde artık işliyoruz. Yani işlemeden satma diye bir şey yok. Hatta bu yüzden gelirimiz de artmaya başladı. Özellikle iki bin üç yılında Boren kuruldu. Ulusal Bor Araştırma Merkezi. Boren kurulduktan sonra ülkemizdeki bor madeninden kazandığımız ihracat geliri de artmaya başladı. Özellikle bakın şimdi grafiğe. iki bin beş yılından sonraki artışa Boren'in yaptığı çalışmaların sonucunda oldu bunlar. Neredeyse bir milyar dolara kadar çıkmış bordan kazandığımız para. Peki hocam bor madenini nerede kullanıyoruz? Bor madeninin yüzde kırk sekizi camda, yüzde on beşi tarımda, yüzde on beşi seramikte ve yüzde üç kadarı da deterjanlarda, temizlik ürünlerinde kullanılıyor. Bunun dışında tabii ki iki yüz iki yüz elli çeşit birçok alanda da kullanılıyor bor. Ama en çok bunlarda. Özellikle camda cama sertlik ve dayanıklılık katmak için. Tarımda gübre amacıyla kullanılıyor. Özellikle de Boren'in yaptığı çalışmalar sonucunda bu alandaki kullanım artmaya başladı. En sonda deterjanda kullanımı var. Arkadaşlar geçtiğimiz senelerde çıkan Boron marka deterjanı hatırlıyorsunuzdur. Boron marka deterjanın üreticisi Eti Maden'dir. Yani devletin kurumudur. Boron ülkemizin borundan üretilen bir deterjandır. Borun reklamını yapalım mı? Yapalım o zaman.
Çocuğunuz top oynarken yere düşüp çimen lekesi mi oldu? Sıkıntı yaptığınız şeye bak. Boron var. Boron temizler. Çocuğunuz vişne suyunu üzerine mi döktü? Ya sıkıntı yaptığınız şeye bak. Boron var. Boron temizler. Türkiye'nin madeni Eti Maden Boron deterjanları. Türkiye'nin deterjan markası. Sen de boron kullan, ülkene destek ol. Ne diyoruz? on numara deterjan, on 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 boron. Evet, bu reklamı yaparken Eti Maden bana herhangi bir sponsorluk vermedi. Bunu biz kendimiz yaptık. Neden? Çünkü boron bizim ülkemizin deterjanı, kendi milli değerimiz arkadaşlar. Bakın, boronun birçok avantajı vardır. Siz diğer markaları aldığınızda o markalara verdiğiniz para yurt dışına gider. Ve sizin ülkenizin parası dışarı çıkmış olur. İkincisi, boron diğer deterjanlara göre daha ucuz. Ve en önemlisi, diğer deterjanlarda fosfat ve petrol ürünleri bulunur. Ve bunlar insan sağlığı için zararlıdır. Ama boronda petrol ve fosfat ürünleri yoktur. Hem de cebiniz için de değerlidir. Yani ne kullanıyoruz? Boron kullanıyoruz arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Borun nerede çıktığına bakmadan önce borla alakalı bilinen bazı yanlışlar var. Bunları düzeltmemiz gerekiyor. Bir, bor madeniyle araba yapacağız ve bu araba sayesinde petrole ihtiyacımız azalacak. Boru bir yakıt olarak depoya basınca ülkemiz zengin olacak. Arkadaşlar, bor bir enerji değildir. Eğer enerji olsaydı ben onu madenler konusunda değil, bundan bir sonraki ders olan enerji konusunda işlerdim. Demek ki bir enerji değil. Peki ne işe yarıyor? Pillerdeki hidrojenin depolanmasını sağlıyor. Yani bunu bir yakıt olarak, bir petrolün yerine geçecek enerji olarak düşünemezsiniz. Bu bir yanlış. İkincisi, dış güçler borun çıkarılmasına izin vermiyorlar. Bu yüzden boru çıkarıp işleyemiyoruz, satamıyoruz, para kazanamıyoruz. Hayır, az önce boron reklamı yaptık. E hani çıkartıp işleyemiyorduk? Bak, çıkartıp işliyoruz. E bakın grafiğe. Neredeyse bir milyar dolarlık ihracat gelirimiz var. E hani satamıyorduk? Demek ki satıyoruz. Böyle bir şey yok. Üçüncüsü de bor Türkiye'yi zengin yapacak, uçuracak, kaçıracak, Türkiye'yi dünyada bir numara yapacak. Arkadaşlar şu an için bu mümkün değil. Neden? Borun bütün dünyadaki ticaret değerine bakıldığı zaman dört beş milyar dolar çıkıyor. Bütün hepsini siz bile satsanız kazanacağınız para dört milyar dolar. Bu sizi zengin yapar mı? Yapmaz. Peki hocam bordan niye fazla para kazanılamıyor? Az miktarlarda kullanıldığında yeterli oluyor. Talep az bora karşı. Ama bunun önüne geçebilmek için devlet ne yapmış? Boreni kurmuş. Borenle beraber kullanım alanını genişletmeye çalışıyor. Kullanım alanı genişlediğinde talep artacak ve kazanılan para da yükselmeye başlayacak. Ha ileride çok ciddi iyi bir alanda kullanımı keşfedilir. İşte o zaman daha da değerli hale gelir bor madenleri. Ama şu an için ülke ekonomisine yaptığı katkı sekiz yüz milyon dolar, bir milyar dolar diyelim. Çok da büyük bir katkı yapmıyor yani.
Peki bor nerelerde çıkarılıyor hocam? Hemen gelsin bor yataklarımız. Nerelerde var? Bursa Mustafa Kemal Paşa Kestel, Kütahya Emet, Eskişehir Kırka, Seyit Gazi ve Balıkesir Bigadiç. Ne yapalım? Hemen kodlayalım mı bunu? Kodlayalım hocam. Birisi bize bor dediği zaman aklına bol gelecek. Bor, bol. Neymiş? Bol bir hırka varmış. Kırka, hırka. Neden çok değerli bu hırka? Çünkü bir tane Eskişehir'de yaşayan gazimiz var. Eskiden Çanakkale Savaşlarından kalma bir gazi bu. Özellikle de bu gazinin bir hatırası var. Hırka. Bu hırkayı çok seviyor. O kadar bol geliyor ki ona o hırka. Ama yine de hatırası var diye ondan vazgeçmiyor. Bol hırka giyiyor. Burada Balıkesir civarında oturmuşlar bir grup var ve bira içiyorlar. Evet, bigadiç, bira iç. Arkadaşlar bu bir kodlama. Bira, sigara ve gazlı içecekler de dahil olmak üzere dünyadaki en tehlikeli şeylerdir. Kesinlikle kullanmıyorsun. Bu sadece bir kodlama. Oturmuşlar orada bigadiç bira içiyorlarmış ve aynı zamanda bir et almışlar, et kesiyorlarmış içeceğinin yanında. Kestelek, emet, et kesip bira içiyorlarmış. Yanlarından bu bol hırkayı giymiş gazi geçerken bakmışlar gaziye ve kahkaha atmaya başlamışlar. Gülmüşler haline, şuna bak ya bol hırka giyiyor ha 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 diye kahkaha atmaya başlamışlar derken
Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ile
kim geldi? Atatürk geliyor ve bunlara kızıyor. Biz diyor bu ülkeyi arkadaşlarımla canımızı kanımızı vererek kurtardık. Sizin burada yaptığınıza bak. Biz size bu ülkeyi üretin, bu ülkenin geleceğini daha da ileriye taşıyın diye bıraktık ama sizin yaptığınıza bak diye Mustafa Kemal Paşa onlara ne yapıyor? Kızıyor. Bursa Mustafa Kemal Paşa. Evet, ne yaptık? Hemen şimdi başa alalım kodlamayı. Biri bize soruda bor dedi. Bor nerede var? Bak soruyu çözerken düşünüyorsun. Bor, ha bol. Bol hırka vardı. Gazi bunu giyiniyordu. Ha, bira içenler vardı. Et kesiyorlardı. Kestelek, emet. Ona gülüyorlardı. Sonra Mustafa Kemal Paşa çıkıyordu. Bak hepsi birbiriyle nasıl bağlantılı. Peki bu bor madenini nerede işliyoruz? Arkadaşlar Kırka'da, yani Hırka'da işliyoruz bunu. Burada ham maddesi olduğu için. İkincisi Bandırma'da, Balıkesir Bandırma'da işliyoruz. Onun nedeni de ulaşım limandan dolayı, unutmuyorsun. Evet, şimdi geçelim mermer madenine ve mermer yataklarımız gelsin. Mermer aslında kirecin başkalaşıma uğramasıyla oluşan bir madendir. Yani kireç yüksek sıcaklık ve basınç altında kalıyor ve mermere dönüşüyor. Mermer ülkemiz için çok çok önemli bir madendir. Neden? Çünkü yurt dışına sattığımız dört nokta üç milyar dolarlık madenin bir nokta sekiz milyar dolarını mermer tek başına karşılıyor arkadaşlar. Neredeyse dışarıya satılan madenlerden gelen gelirin yarısı mermerden geliyor. Mermer nerede kullanılıyor? Daha çok inşaat sektöründe kullanılıyor. Peki hocam mermer yataklarımız nerede bizim? Birisi bize mermer dediği zaman hemen Ege ve Marmara gelecek. Bakın buradaki bütün şehirler mermerle dolu. Bir de Marmara Denizi'nde Marmara Adası var. Mermere Adası var, Mermer Adası var. Evet, Marmara Adası'ndan ciddi anlamda mermer çıkardı. Diğer çıkarım alanları Tuz Gölü'nün yanında Kırşehir ve Aksaray'da ve en önemlisi Elazığ ve Diyarbakır'da. Özellikle Elazığ mermeri son zamanlarda iyice meşhur oldu. Vişne mermeri deniyor buna. Çünkü rengi vişneye benziyor bakın. Yurt dışında bu mermere karşı çok ciddi talep olmaya başladı son zamanlarda. Yani mermer ülkenin dış satımında çok ciddi paya sahip ve mermer deyince aklımıza ne geliyormuş? Marmara Ege bölgesi, Tuz Gölü'nün yanında ve Elazığ Diyarbakır çevresi. Mermeri unutmuyorsun. Hemen geçelim diğer madene, fosfat yataklarımız gelsin. Nedir hocam fosfat? Fosfat gübre yapımında kullanılıyor arkadaşlar. Ve ülkemiz fosfat ihtiyacının çoğunu yurt dışından karşılıyor. Nerede var fosfat yatakları? Gelsin. Mardin Mazı Dağı'nda var. Biri bize fosfat dediği zaman aklımıza at gelecek. Fosfat, at. At ne yer? Pazı yer değil mi? Evet, Mazı Dağı. Pazı Dağı'nda at ne yiyormuş? Pazı yiyormuş. Ve bu at, affedersiniz ama dışkılarını yaptığında o dışkılar gübre görevi görmez mi? Evet, gübre görevi görür. Yani birisi bize fosfat dediğinde fosfat at. Ha hocam at pazı yiyordu, Mazı Dağı ve dışkısı gübre olarak kullanılıyordu. Fosfat gübre yapımında kullanılır arkadaşlar. Mazı Dağı'nda, Pazı Dağı'nda çıkar. Mazı Dağı'ndaki fosfat işletmeleri yıllardır kapalı durumdaydı. iki bin on bir yılında özel sektör burayı alıyor ve buraya bir nokta iki milyar dolarlık çok ciddi bir yatırım yapıyor arkadaşlar. Doğu'da bu zamana kadar yapılmış en büyük yatırımlardan bir tanesi. Peki hocam neden alıyor Mazı Dağı'ndaki bu işletmeleri? Amaç buradaki fosfatla beraber gübre üretimi yapmak. Neden gübre üretimi burası için çok önemli? Çünkü bu bölge GAP'la beraber ciddi anlamda bir tarım bölgesine dönüşmüş durumda. Ve bu ihtiyacı buradan karşılamayı planlıyorlar. Çok ciddi bir yatırım yapıldı ve geçen sene bu fabrika çalışmaya başladı. Gübre üretimine başladı. Aynı zamanda bu fabrika Samsun Küre'de bakır işletmelerini öğrenmiştik değil mi? Bu fabrikanın sahibi o fabrikanın da sahibi ve bakırın yanında bir de pirit diye bir maden çıkıyor arkadaşlar. Bu pirit madeninin de işlenilerek çeşitli madenler elde edilebiliyor. Özellikle de kobalt madeni ki ülkemizde kobalt üretimi yok. Bu şirket Küre'den getirdiği bu pirit madenini burada Mazı Dağı'nda işleyip kobalt üretimi de yapmaya başladı. Bu da ek bir bilgi olarak aklımızda bulunsun. Evet, neyi öğrendik? Fosfatı öğrenmiştik. Şimdi gelelim tuz yataklarına. Ülkemiz tuz madeni bakımından zengindir. Neden? Çünkü ülkemiz geçmişte Tetis Denizi'nin altındaydı ve deniz yükseldiğinde birçok bölgede tuz madeni oluşumu gerçekleşti. Nereden çıkarıyoruz hocam tuzlarımızı? Tuz diyoruz. Bakın Tuz Gölü'nden. Ülkemizin tuz ihtiyacının yüzde altmış dördü Tuz Gölü'nden karşılanır. yüzde yirmi sekizini de denizden çıkarıyoruz. Evet, tuz gölden alınır, denizden çıkarılır ve bir de kaya tuzu olarak alınır. Denizden tuzu İzmir Çamaltı Tuzlası'ndan üretiyoruz. Ülkemizin ihtiyacının yüzde yirmi sekizini İzmir'deki Çamaltı Tuzlası tek başına karşılar ki bin sekiz yüz yılından beri işletilen bir yerdir. Neymiş ismi? Çamaltı Tuzlası. Neymiş ismi? Çamaltı Tuzlası, Çamaltı Tuzlası, İzmir Çamaltı Tuzlası. Bu şekilde bunu tekrar ederek zihnine yazabilirsin. İzmir Çamaltı Tuzlası, İzmir Çamaltı Tuzlası, Çamaltı Tuzlası, Çamaltı Tuzlası, Çamaltı Tuzlası. Evet, neredeymiş? İzmir Çamaltı Tuzlası'ndaymış. Kaya tuzları da Çankırı Nevşehir bölgesinde ve, ve doğuda Erzurum, Kars, Ağrı, Iğdır çevresinde de yine kaya tuzlarımız var. Ama sen özellikle Tuz Gölü'nü ve İzmir Çamaltı Tuzlası'nı bileceksin. Neymiş? İzmir Çamaltı Tuzlası. İzmir Çamaltı Tuzlası'ymış. Tamam mıyız? Evet, tuz madeninde bitirdik. Şimdi neye geçelim? Şimdi kükürde geçelim hocam. Kükürt madeni, kürk madenine geçelim. Arkadaşlar kükürt Latince'de yanan taş anlamına geliyor. Kükürt özellikle sanayide sülfürik asit üretiminde kullanılıyor. Bunun dışında gübrede, kozmetikte, tarımda, sanayide birçok yerde kullanılıyor. Ama en çok sülfürik asit üretiminde kullanılıyor. Peki kükürt çıkartılan yerler nereler hocam? Gelsin şimdi kükürt çıkartılan yerler. Isparta Keçiborlu, Denizli Sarayköy, Ağrı Diyadin, Muğla Milas. Hemen kodlayalım mı? Kodlayalım hocam. Biri bize kükürt dediği zaman aklına kürk gelecek. Kürk, keçi kürkü. Isparta Keçiborlu. Biri bize kükürt nerede diye sorduğu zaman kükürt, kürk, kürk. Ha hocam Keçiborlu, keçinin kürkü. Nereden çıkmış bu keçinin kürkü? Arkadaşlar zamanında bir sarayköy varmış. Saray gibiymiş her taraf. Ve buranın kralı burada keçi yetiştiriyormuş. Keçileri bilirsiniz, hiç durmadan her şeyi yerler. Biraz dinsizdirler, diyadin. O kadar dinsizler ki bütün kalenin, bütün sarayın duvarlarını yemeye başlamışlar. Kral da artık bıkmış, ya şu dinsiz keçileri diyadin. Şu dinsiz keçileri bir asın bakayım. Asın bunları, kurtulalım bunlardan demiş. Milas. Hemen şöyle bir başa alalım şimdi. Sorudasın, karşına kükürt çıktı. Ne yapacak? Kükürt, kürk.
Ha hocam keçinin kürkü vardı. Bir sarayda yaşıyordu bu keçiler, sarayı yiyordu. Dinsizdiler ve onları asıp kürkünü almışlardı. Kükürdün çıktığı yerleri de öğrenmiş olduk. Evet, şimdi gelelim barite. Barit sondajlarda kullanılıyor. Biri bize barit dediğinde sondaj gelecek aklımıza. Ülkemiz dünya rezervinin yüzde üçüne sahip baritte. Gelsin barit yataklarımız. Antalya Gazipaşa, Kahramanmaraş, Elbistan. Şimdi barit yataklarını kodlayalım mı? Kodlayalım hocam. Arkadaşlar bakın, sizinle beraber eski zamanlarda yaşıyoruz biz tabii ve savaşa gitmemiz lazım. Çanakkale Savaşı'na gideceğiz ve bana bir görev verilmiş. Demiş ki öğrencilerini topluyorsun, beraber savaşta sondaj vuracaksınız. Siz sondaj birliklerisiniz. Evet, hangi birlikmişiz biz? Sondaj birlikleri. Sizi topladım ve gidiyoruz, savaşa gittik. Amacımız sondaj vurmak. Peki sondaj vururken bize ne lazım? Barut lazım. Barit lazım. Barut lazım. Evet, sana, beni şu an izleyen kişi sen. Sana bir görev veriyorum. Al bu barutları. Git şurada bir yerleştir. Oraya bir sondaj vuracağız patlatıp. Evet, sen görevini ne yazık ki tam yapmıyorsun. Ben oraya kontrole gittiğim an barut bir anda patlıyor ve arkadaşlar ben elimi kaybediyorum. Evet, gazi oluyorum. Elimi kaybediyorum, gazi oluyorum. Elbistan, Gazi Paşa. Şöyle kodlamayı başa alırsak. Yani birisi bize barit dediği zaman, ha hocam barut vardı ben koymuştum, patlatmıştım, Yunus Hoca'nın eli kopmuştu ve Yunus Hoca gazi olmuştu. Gazi Paşa, Elbistan diyorsun. Barit. Ne yapıyorduk o bariti nerede kullanmıştık? Sondaj vururken kullanmıştık. Yani barit, barut nerede kullanılır? Sondaj vururken kullanılır. Bu kodlamayı da bu şekilde birbirine bağlamış olduk. Evet, şimdiki madenimiz asbest madeni. Asbest madeni nerede kullanılıyor? Isıya karşı çok dayanıklı arkadaşlar. Bu yüzden itfaiye elbiselerinin yapımında, araba fren balatalarında kullanılıyor ve inşaatta kullanılıyor. Peki asbest nerelerde var? Gelsin asbest yatakları. Sivas, Amasya, Hatay, Bursa ve Eskişehir'de var asbest yataklarımız. Kodlayalım mı asbesti? Biri bize asbest dediğinde abdest geliyor değil mi aklınıza? Evet, abdest alırsan diğer dünyada ne olur? Yanmazsın değil mi? Bakın sıcaklığa karşı dayanıklı hale gelirsin. Peki abdest alanlar kimler? Sahabeler değil mi? Onlar abdest alıyor. Sahabeden kastımız gelsin şehirlerimiz ve baş harflerine bakın. Sahabe, Sivas, Amasya, Hatay, Bursa ve Eskişehir. Şöyle hemen bir başa alalım. Neydi şimdi? Biri bize asbest dediğinde, ha hocam abdest bu. Abdest alırsak yanmazdık, ısıya karşı dayanıklı. Kim abdest alıyordu? Sahabeler. Sivas, Amasya, Hatay, Bursa, Eskişehir bölgesi.
Evet, şimdi diğer madene geçelim. Lüle taşı ve oltu taşı. Evet, lüle taşı Eskişehir'de süs eşyası ve takılarda kullanılıyor. Oltu taşı da Erzurum'da yine süs eşyası takılarda, özellikle bir de oltu taşından yapılmış tesbihler var meşhur, değil mi? Buradaki sıkıntı şu. Ya oltu muydu Eskişehir'de, lüle miydi Eskişehir'de, bu karıştırılıyor. Hemen bunu karıştırmamak için şöyle bir kodlama yapıyoruz. Lüle saçlı birisi gelsin, bir tane de olta gelsin şuraya. Bunu görsel olarak öğreneceğiz bakın. Lüle saçlı kişiyi nereye yolluyorum? Eskişehir'e doğru. Görsel olarak bak. Oltayı nereye yolluyorum? Oltayı da Erzurum'a yolluyorum. Bunu görsel olarak şöyle haritaya bak, zihnin içine yazılacaktır. Toplansın ortaya. Şimdi oltayı nereye yolluyordum? Ha hocam, oltayı Erzurum'a doğru. Lüle saçlıyı onu da Eskişehir'e doğru yolluyordum. Evet, lüle taşı ve oltu taşını da süs eşyası yapımında olduklarını unutmuyorsun. Şimdi gelelim feldispata. Feldispat cam, boya ve seramiklerde kullanılıyor. Ülkemiz feldispat üretiminde İtalya ile beraber zirvede arkadaşlar. Dünya feldispat rezervlerinin yüzde on beşi ülkemizdedir. Peki hocam nerede çıkarılıyor feldispat? Aydın, Kütahya, Muğla, Manisa'da çıkartılıyor. Yani şöyle bir kodlarsak bunu, feldispat. Bakın arkadaşlar, ben Mustafa Kemal Atatürk'ü çok seviyorum. Bunu size ispat edeyim mi? Gel ispat et hocam. Feldispat, gel ispat. Mustafa Kemal Atatürk. Muğla, Manisa, Kütahya, Aydın. Ne yaptık? Şöyle başa gelelim. Birisi bize feldispat üretimi dediği zaman gel ispat. Ha hocam, Yunus Hoca bize neyi ispat ediyordu? Mustafa Kemal Atatürk'ü çok sevdiğini ispat ediyordu. Yani Muğla, Manisa, Kütahya, Aydın'da çıkartılıyormuş feldispat ve dünyada İtalya ile beraber zirvedeyiz arkadaşlar. Unutmuyorsun. Bir diğeri trona yatakları. Trona nedir hocam? Trona soda külünün ham maddesidir arkadaşlar. Soda külünün ham maddesidir. Yarıya yakını cam sanayinde kullanılıyor. Bunun dışında sanayide, kimyada ve sabun üretiminde de kullanılıyor. Peki hocam nerede çıkarılıyor? Ankara Beypazarı'nda çıkartılıyor. Yine biz trona üretiminde ikinci sıradayız dünyada arkadaşlar. Trona da ülkemiz için önemli bir maden. Kodlayalım mı? Kodlayalım hocam. Trona deyince aklımıza troller gelecek. Bakın o yeşil trollere, niye yeşiller biliyor musunuz? Ben hep merak etmişimdir. Bu troller günlük hayatta nasıl besleniyorlar? yirmi dört saat trollük yapıyorlar bilgisayar başında. Meğersem bunlar sürekli soda içiyorlarmış. Soda mineralli ya, o besliyormuş onları. Sodayla trollerin bağlantısını kurduk. Yani biri bize trona dediği zaman ha troller ne içiyordu? Soda içiyorlardı. Peki Türkiye'deki bir marka var, hani iyi bir marka. Ne ismi? Beypazarı sodaları. Sodadan da Beypazarı gelecek aklımıza. Ankara gelecek. Böylece nerede çıkartıldığını da öğrenmiş olacağız. Feldispat Gel ispat et Mustafa Kemal'i sevdiğini. Yani Mustafa Kemal'i sevenler bu ülkede çok değil mi? O yüzden feldispat da bu ülkede çok. Krolar da bu ülkede çoktu. Kromlar da çoktu bu ülkede. Bakın troller. Troller de bu ülkede aşırı derecede fazladır. Yani trona da bu ülkede ciddi anlamda fazlaymış. Gelelim perlite. Yine perlitte de üst sıralardayız arkadaşlar. Perlit deyince aklımıza terlik gelsin, parmak arası terlik gelsin. Çok seviyoruz değil mi parmak arası terliği? Ne yapıyoruz? Her tarafta parmak arası terlik, perlit giyiyoruz. Perlit üretiminde de Yunanistan'la beraber yine dünyada zirvedeyiz arkadaşlar. Perlit nedir peki hocam? Perlit inşaatta kullanılıyor. Özellikle sıvalarda kullanılıyor arkadaşlar. Peki hocam perlit üretimi nerede var? Perlit üretimi volkanik arazilerle tamamen paralellik gösterir arkadaşlar. Volkanik araziden perlit çıkartılıyor. Bakın volkanik arazilerimiz gelsin. Bakın şimdi volkanik arazilerimize. Evet, Van Gölü'nün kuzeyinde perlit üretimi var. Yine aynı zamanda Ankara'nın kuzeyinde Çankırı'da, Çankırı ve çevresinde perlit üretimi, Balıkesir ve güneyinde yine perlit üretimi var. Sadece volkanik arazi olup da Karacadağ çevresinde perlit üretimi yapmıyoruz biz. Onun dışında biri bize perlit dediğinde hemen volkanik araziler gelecek aklına. Bakın şimdi arkadaşlar, kodlamalar size saçma gelebilir, anlamsız gelebilir. Ama şu ana kadar öğrendiğimiz yirmi yirmi beş tane maden var. Bu madenlerin nerelerde çıktığını, bu madenlerin ilçelerini, çıktığı ilçelerin isimlerini vesaire, bırakın bunları, akarsuları, ovaları, dağları, platoları derken bunlar biriktiğinde ne oluyor? Hepsi birbirine karışıyor. Bunları ezberleyemiyorsun. Bu teknikler önemlidir ve değerlidir. Bunu sınavda göreceksin. Evet, metalik olmayan madenleri de öğrendik ve bitirdik. Şimdi altını sona bıraktım. Altın neden hocam sona bıraktınız? Çünkü altın değerli madenler grubunda alıyoruz biz. Altın, gümüş, platin gibi madenler değerli madenler. O yüzden altını sona bıraktım. Altın nerede var? Altın deyince aklımıza hani şu geçtiğimiz aylarda Kaz Dağları'nda yaşanan durum gelsin. Kaz Dağları'nda çok ciddi orman tahribatı vardı ve insanlar buna tepki göstermişlerdi. Nerede Kaz Dağları? Kaz Dağları çevresinde güneye doğru bu bölgede altın yatakları var. Bir de nerede var? Artvin çevresinde altın yatakları var. Evet, altın buralarda çıkartılıyor. Son bir tane madenden daha bahsedip bitireceğim. Tungsten, yani asıl ismi Wolfram madeni. Wolfram aslında bir metalik madendir. Ben bunu metalik madenlerde anlatmayı unuttum arkadaşlar. Şimdi bahsediyorum bundan. Wolfram dediğinde birisi bize wolf gelecek. Wolf, kurt gelecek aklınıza arkadaşlar. Wolf, wolf, kurt. Buradan çağrışım yapacak. Wolfram çok kuvvetli bir madendir. Çelikten bile dayanıklıdır arkadaşlar. Bu yüzden bakın wolf, kurtlar da öyle değil mi? Kurtlar da çok dayanıklı hayvanlar. Ve kurtlar nerede yaşar sizce? Wolfram nerede yaşar sizce? Uludağ'da. Kurtlar nerede ulur? Uludağ'da ulur. Wolfram Uludağ'da çıkartılıyormuş demek. Evet, bununla beraber madenleri bitirdik. Senden istediğim şu: en sevdiğin kodlamayı yorumlar kısmına yazabilirsin. Bir de gelecekte çekmemi istediğim bir video varsa bunu yorumlar kısmına yaz. Ben de bir değerlendireyim. Aynı zamanda aşağıda bir beğen butonu var bak. O beğen butonuna basmayı da unutma. Evet, ne diyoruz? Yunus Hoca'yla bir defa öğren, bir daha asla unutma. Bir sonraki derste Türkiye'nin enerji kaynaklarında görüşmek üzere.